Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bizler İbo ile dışarı çıktık. Şöyle küçük bir alışveriş yapacağız. Esasında alışveriş de değil, Lidl'deyiz, öyle söyleyeyim. Lidl'e bu hafta kettle geliyor. Su ısıtıcısı. Ondan alayım dedim. Bir Lidl'e gittik, bulamadık. Bugün hiç gelmedi dedi. Şimdi de diğer bir Lidl'e geldik. Eğer ki burada varsa buradan alacağız arkadaşlar. Buraya bakacağız. İbo'ya dedim zaten diğer marketten. Oradan bir patates aldım. Oradan alacağımı aldım. Buraya da girmeme gerek yok dedim. Sen git dedim. Ben boşuna gelmeyeyim. Bak gel. Bakalım burada var mı bilmiyorum. 21.56 mı öyle bir şey yani 22 euroya falan geliyor arkadaşlar kettle. Öyle hatırlıyorum fiyatını. Şimdi bakalım İbo eğer görürse bulursa iyi olur. 2 tane istiyordum. Esasında evdeki kettle'ım çalışıyor. Kullanıyorum. Ama arkadaşlar artık benim beyaz eşyalarım, elektronik eşyalarım yavaş yavaş beni bırakıyor. Onu anladım. Bu reklamlar da her sene geliyor. Hani böyle her sene dönüşümlü olarak geliyor. Ve bu ürünler buradaki hani Lidl olsun, Aldi olsun, cidden oranın ürünleri, gelen ürünleri çok kaliteli. Ben memnunum, öyle söyleyeyim. Şimdi dedim bu kettle'ı da alayım. Bir kenara koyayım. İlla ki bir gün lazım olur. Bakayım daha İbo gelmiyor. Onu alayım koyayım dedim arkadaşlar. Öyle biz yemeklerimizi yedik. İlknur'a mutfağa bıraktım. Ben gidiyorum İlknur dedim. Kettle almaya. Sen sofrayı topla. Ben çabucak dedim gideyim ama yağmura yakalandık arkadaşlar. Hep sıcak sıcak diyordum Almanya. Bayağı bir sıcak diyordum. Bugün yağmur yağıyor. Bir güneş bir yağmur ama yaz yağmuru gibi. Böyle yağmur yağıyor ve geri bir daha yağmıyor. 10-15 dakika sonra tekrar yağıyor. Öyle yani hemen kuruyor. Tekrardan yine yağışa geçiyor. Yaz yağmuru bir nevi. Ama çok sıcak. Yağmur sıcağı var derler ya, aynı o şekil nemli bir sıcak var. Hava durumunu da söyledim bu arada size.
Arkadaşlar bir de ben size video atmıştım. O videoda demiştim ki benim kan iğnelerim buzdolabında kalmadığı için buzdolabı yeni almıştım ve buzdolabında tutmam lazımdı. Soğukta ben onları dışarıda tuttum ve mecburen doktoruma gidip soracağım diye, ama maalesef ki ben doktoruma gidip soramadım. Bir tane takipçim bana demiş ki Emine aynı iğneleri ben de kullanıyorum. Doktorun sana ne söylediyse bana da hani yaz söyle. Ben de hani öyle bir zor durumda kaldığımda haberim olsun. İnşallah bu videomu izliyordur. Doktora gidemedim arkadaşlar, söyleyemedim. Belki yarın doktorum benim İbo'yu arayacak, kan değerlerimi söyleyecek. Yine kan falan vermiştim. O değerleri söylerken inşallah İbo sorar ona. Ondan sonra ben nasıl yapayım? Bu videomun altına arkadaşlar, eğer ki o takipçim tekrar bu videomu da izliyorsa bu videomun altına yorum bıraksın. Ona inşallah cevabını vereyim, öyle söyleyeyim. Böyle daha hayır haber almadım yani, söylemedim, bilmiyorum ama tahminimce o iğneleri doktorum kullandırmaz bana. Çünkü hastanede de diyalizde vurulduğum zaman diyalizimin bitmesine yakın o iğneyi buzdolabından çıkarıp öyle bana veriyorlardı. Onu hatırlıyorum. Böyle işte arkadaşlar, tekrardan hepinize güzel yorumlarınız için teşekkür ederim hepinizden. Allah razı olsun. İbo daha gelmedi. Onu bekliyorum. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sizler nasılsınız? Sizin orada havalar nasıl? İzne mi gittiniz? Herhalde izne gittiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İbo geliyor. İbo geliyor ama alamadı sanırsam. İbo yavaş kapat, kamera açık.
Tamam, bir şey yok.
Hayır, kamera düşer.
Ha.
Aynen.
Okey.
Sadece su aldığına göre aleyküm selam.
Selamünaleyküm.
Demek ki ama iki tane kiputunk getirdi.
Yok. Aynen.
Hayır.
İnternet üzeri sipariş yapabiliyoruz. Gelmedi diye. Burada yaşayan, Almanya'da yaşayanlar belki bilen vardır, yoktur. Mesela Lidl'de internet üzeri alışveriş yaptığım zaman normalde hani gönderme ücreti alıyorlar.
Hı.
Versandkosten diyorlar.
Hı hı.
Gönderme ücreti. Buraya geliyorsun kasaya, diyorsun ki mesela bu ürünü almak istiyorum. Ya da fark etmiyor hangi ürünü alıyorsan. Onlar kasadan bir fiş veriyorlar. Orada da bir kod numarası var.
Hı.
O kod numarasını basıyorsun sipariş verdiğin zaman.
Hı.
O ürün 5 lira yani gönderme parası sana kalıyor.
Ha, kargo parası.
Kargo parası sana kalıyor. İyi bir şey.
Bu ne?
O şey, bu.
Bunlar ne onu anlam.
Su aldım ya.
Ha, şimdi bu yaptığın ne?
İşte o fiş numara var.
O numarayla alışverişi yapıyorsun. O numarayı veriyorsun. Gönderme ücreti almıyorlar.
Ama biz ısıtıcı alamadık ki.
Tamam alamadık, kabul.
Bu yine elimizde kalabiliyor mu? App gibi bir şey mi indiriyorsun?
Ya Lidl'in kendi sayfasını zaten giriyorum, var bende.
Anladım.
Oradan telefon nerede? Ha. Oradan alışveriş yapıyorsun.
Isıtıcı hiç gelmemiş mi buraya da?
Hiç de gelmedi. Hiçbir yere gelmedi.
Aa, yalan reklam mı yaptılar yoksa?
Demek göndermediler. Bir sorun çıkmıştır, ne bileyim.
Allah Allah.
İnternet üzeri alabiliyorsun ama.
Ben şu kamerayı elime alayım. <laughs> Bir sakatlık çıkmadan çünkü.
Aynen, bu burada kalsın. Eve gidince internetten sipariş yaparız. İstediğini al, fark etmiyor. İster 2 lira, ister 22 lira olsun.
Bu Lidl'e mi gelecek yine?
Yo, bize eve gelecek.
Aha. Garanti veriyor mu?
Ya normal fiş koyuyor içine tabii.
Parayı nasıl ödüyoruz? Kapıda ödeme mi?
PayPal'la ödüyor. Hayır, PayPal'la ödüyorsun. PayPal'la ödüyorsun.
Ben pek bilemedim. İnternetten alışveriş yapmayı sevmiyorum ya. Hani arkadaşlar görmek istiyorum. Nasıl bir şey? Mesela paketini açmak istiyorum. Belki de istediğim ürün değil. Gibi gibi.
Orada resimlerine bakarak alacaksın artık.
Aynen. Şu cüzdanımı da alayım. Kameranın arkasına koymuştum düz dursun diye.
Acayip bir yağmur sıcaklığı var.
Çok var.
Bunaltıcı sıcak.
Evet, çok çok. Bir Lidl daha var. Oraya baksak yoktur değil mi orada? Anladım.
Yani iki yere de gelmediyseler.
Demek ki hiçbir yere gelmedi.
Yani ya da az bir sayıda vardı. Onu da paylaştılar bir iki yere.
O da gitmiştir tabii.
Bize gelmedi. Yani buraya gelmedi. Hiç kimse görmedi bunu.
Ya şimdi arkadaşlar ben daha demin dediğim gibi buraya gelen ürünler hani Aldi ve Lidl, oraya gelen ürünler cidden kaliteli, kullanışlı olduğu için geldiği gibi bitiyor. Senede bir kere geliyor. Mesela benim evimde kullandığım bıçaklar gibi o bıçakları ben bir daha göremiyorum, gelmiyor. Şimdi de biz geç saatte geldik. Saat 6.30'a geliyor.
Hı?
Düşünün İbo.
Getir ben bunu tutayım. Sen devam konuş. Kendini bağla.
Ay ben evet emniyetimi <laughs> bağlamadım.
Hani.
Saat 6.30 İbo geldi, yemek yedi vesaire.
Hı.
Bu saate de kalmadı.
Gelmedi ki ne kalsın, bir de o da var.
Aynen. Aynen. Neyse can sağlığı olsun.
Ya bura olmazsa başka yer olur.
Evet.
Almanya'nın Angebotları bitmiyor.
Aynen öyle. Ama senede şimdi buraya geldi ya İbo.
Hı.
Belki haftaya da şeye gelir. Aldi'ye.
Zaten onlar karşılıklı yapıyor hepsini.
Aynen. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey. Burada dediğim ısıtıcı kettle. Geçen buzdolabı almaya gittiğimde MediaMarkt'ta veya Saturn'da
50 lira mı bir şeydi değil mi?
40, 46 mı 42 euro mu neydi? Kameraya çekmiştim, hatta sizinle paylaşmıştım. 40 küsür yani, onu söyleyeyim. Aynısı yani, hiçbir farkı da yok.
Biz de böyle uygun gördüğümüz zaman böyle aynen alayım kenara koyayım dedim ama her şey nasip kısmet.
Alalım dedim.
Evet arkadaşlar, bizler eve geldik.
Merhaba.
Merhaba. Buz getirmedin kızım.
Buzlukta.
Tamam. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar İlknur hemen bizlere soğuk kahve yapacak. Bu sıcak havada çok iyi gider diye düşünüyorum. Hadi bakalım.
Burada öncelikle Nescafe alıyoruz.
Hı hı.
Ben bir kişilik yaptığım için böyle yaklaşık 2,5 kaşık atıyorum. Yani kişiden kişiye kaç bardak çıkarmak istiyorsanız o kadar çok malzeme.
Çoğaltabiliyorsun yani.
2 şeker.
Evet.
Az bir şey.
Hı.
Ilık su.
Oh, çok az.
Şimdi bunu böyle bir tane
Aparat.
aparat var. Bununla böyle köpürteceğim.
Köpürteceğiz.
Evet. Benim burada da kahve küpüm şu an hazır. İstediğim kıvama gelmedi. Daha fazla çırpmalıyım. Ama uğraşmak istemedim. Burada bir bardak buz koydum. Sütüm burada. İstediğiniz sütü alabilirsiniz. Tabii bunun içine şimdi sirup da koyabilirsiniz. Karameldi, vanilyaydı. Bende var ama babam sevmediği için yapmıyorum. Şimdi sütümü.
Lan bir kahve yapacağınız dilim damağımı kuruttunuz ya.
Süt az geldi. Diğer paketini açayım. Şimdi buradan. Bunu da yarın ben devamını içerim. Şöyle. Hadi hepsini mi dökeyim?
Hepsini koy bence. Çünkü bir kaşık koymadın mı? Değil mi?
Hı.
Evet.
Şöyle. Şunu şuraya koyayım. Biraz bekleyin.
Tamam. Bitti değil mi?
Bir saniye. Şurayı sileyim de. Diye şöyle.
Evet, soğuk buzlu kahvemiz hazır.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen alışverişlerimi de göstereyim neler aldık. Bir tane Hafertrink aldık. Yulaf sütü. Bunu hep soruyordum. Bunun ismi ne, buğday falan diyordum ama sizler yorumlara yazdınız. Yulafmış arkadaşlar. Şöyle bir tane yulaf sütü aldım. Şöyle kakao aldım. Çocuklar işe götürüyor. 4 adet. Gözüküyor mu? Şöyle soğan aldım. Soğanım var ama yine de aldım. Çünkü soğanlar çok güzel. Hem beyaz soğan hem de iri. Hem de yeni mahsul arkadaşlar. Sert çünkü. Yumuşağı yok. Direkt üzerindeki kabuğu alıp kullanıyorum. İlknur'la geçen alışverişe gitmiştim. Piril almıştım. Ben 1.80 vermiştim Piril'e. Bugün Kaufland'dan aldım. 1.25'ti. Görmüşken iki tane alayım dedim. İki tane şöyle Piril aldım. Bulaşık deterjanı. Ya arkadaşlar, Aldi'den alıyordum ben. Uzun zamandır Aldi'den bulaşık deterjanı alamıyorum. Sizlerin oralarda da öyle mi? Çünkü artık oralarda bulaşık deterjanı yok. Bir de Cif yok. Yani Cif aynen o da yok. Kendi markası. Ne bulaşık sabunu ne de Cif var. Hiçbirini bulamıyorum. Şimdi mecburen bunları alıyorum. Şöyle yoğurt aldım çocuklara. Çikolatalı puding. Bir paket ekmek aldım. Ve <clears throat> böyle bir şey aldım arkadaşlar. Kişi başı bir tane 2.30'du sanırsam. 2.30 olması lazım. Kişi başı, yani aileye kişi başı demeyeyim. Biz mesela İbo ile iki kişi gittik. İki tane vermeleri gerekiyordu. Hayır. Aile başı bir tane. Öyle söylemem gerekiyor. Ve bir de patates aldım. Patatesim hiç yoktu. Bunlar da taze patates. Ay bak, biri de çürükmüş. Bu şimdi ne kadar pis kokar. Ben çamurlu patates seviyorum ama şurada 1-2 haftadan beri çamurlu patates bulamıyorum. Hep böyle ince kabuklu taze patates var burada. Şu da çürük çıktı. Hemen ben bunu atayım.
Başka da bir şey almadık arkadaşlar. Şimdiki gidip aldığımız alışveriş bu kadardı. Kettle için gittim ama kettle'ı da bulamadım maalesef. İki Lidl'e gittik. İkisinde de yoktu. Bakalım olmazsa İbo online yani internetten sipariş verecek yine Lidl'in sayfasından. Eğer alırsam da sizinle paylaşırım. Böyle ben şimdi bunları hemen toparlayayım. İbo içeride soğuk kahvesini içiyor. Ben de kendime soğuk çay yapacağım. İlknur benim için de sürahiye çay hazırladı. Şimdi onu da göstereyim size nasıl bir çay yaptı. Onu da paylaşayım sizinle. Sizler için de inşallah fikir olur ama ilk önce şuraları bir toparlayayım. Evet arkadaşlar, şöyle sürahiye bunun içine meyve çayı demledi ama poşet çay öyle söyleyeyim. İstenilen meyve çayını buraya yaptı. İstediğimiz miktarda da şeker koyuyoruz ve burada bekliyor. Soğutuyoruz. Ve ben bardağımın içine şöyle buz koydum. Böyle hazır hemen. Bu kadar arkadaşlar. Hani İlknur'la beraber bir şeye gitmiştik. AVM'ye gitmiştim demiştim ya. Çay oradan aldım. İçinde soğuk çay, içinde çilek doğradılar. Bir de buz ve su vardı. İlknur da içinde tatlandırıcı var demişti anne. Cidden hani hem tadı falan da yoktu arkadaşlar. Bari bu bildiğimiz güzel bir meyve çayı. Oradaki sadece çilekti yani. Boş suyun içine çilek doğramışlardı. Şimdi bu güzelce soğusun. Ben de bunu tüketeyim. Esasında kahve çok güzel oluyor, soğuk kahve, ama içemiyorum. Dün kızım yaptı. Anne yapayım, illa yapayım. Ben de içemiyorum arkadaşlar. Cidden tansiyonum yüksek olduğu için tansiyonumu 190-200'lere kadar çıkarıyor. Dün hadi içeyim dedim. Çünkü ben de bayağı bir kahveyi özledim. Uzun zaman oluyor kahve içmedim. İçeyim dedim, hem kırmayayım dedim İlknur'u. İçtim ama bir saate kalmadı arkadaşlar. Tansiyonum yükseldi. Hemen bir baş ağrısı vesaire. Tabii ki anladım. Tansiyonum hemen ölçtüm ve kontrol ettim.
Kofeinsiz alalım.
Kofeinsiz kahve denedim de bu içemiyorum. O da benim hoşuma gitmiyor. Sadece su gibi, biliyor musun?
Ben biliyorum, almıştık bir kere kofeinsizken benim için almıştı. Ama hiç içememiştim. Gerek yok, kahve içmem ondan iyi. Yani dün bir acil dilaltı ilacım var tansiyon için. Onu kullandım ve uyumuşum. Ondan sonra da sabah bir kontrol ettim tansiyonumu. Normale döndü. Yani kahve bana olmuyor arkadaşlar. Cidden kahve tansiyonumu yükseltiyor. Ben de o yüzden böyle İlknur da dedi hani babam kahve içerken anne sana da bu çayı yapayım dedi. Bol bol onu tüket. Çünkü hava sıcak. Gerçi normal su da içiyorum ama böylesi daha güzel. Hem birazcık tatlı olmuş oluyor. Normal su da fazla tüketemediğim için hani sanki bıkkınlık veriyormuş gibi hissi veriyor. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Başka ne diyeyim? Şimdi soğanlarım öyle kaldı çünkü sepetim soğan dolu. Onları ben başka bir yerlere ayarlamam lazım. Gölge serin bir yere koymam lazım. Onları bir toparlayayım. Diğerlerini kaldırdım, yerleştirdim. Ben de burada videomu kapatayım arkadaşlar. Bu videomda böyle olsun. Esasında dediğim gibi kettle'ı paylaşacaktım sizinle ama her şey nasip kısmet diyelim. İnşallah severek beğenerek izlediğiniz bir video vlog olmuştur. İzlediğiniz için her birinize teker teker teşekkür ederim. Bir başka yeni videomda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.